Narsistlerin yalan söylediğini hepimiz biliyoruz. Hayatları boyunca fütursuzca yalan söylerler ve yalan söylemekte inanılmaz derecede iyilerdir. Hatta kendi yalanlarına inanacak kadar. Peki bir narsistin yalan söylemesi ne anlama geliyor diye sorsak eğer cevabımız şöyle olurdu. En basitinden bizim bu yalanlara kanıp büyük acı çekebileceğimiz anlamına gelir. Bu yüzden bu videoda sizi tuzağa düşürmek, narsistik kaynak yani egosunu beslemek için, hayatınızı cehenneme çevirmek için size söyledikleri en tehlikeli dört yalan hakkında bilgi vereceğim. Özellikle tanışma faslında narsistin size çeşitli teminatlar vermek için kullandığı yalanlardır bunlar. Bir narsistle tanışma evresinde büyük ihtimalle size söyleyeceği yalanlardan bir tanesi de kendisiyle beraber ortak noktalarınızın fazla olduğuyla alakalıdır. Sizi ayırtmak için duyabileceğiniz en basit yalanlardan bir tanesi budur. Belki de size bunu direkt söylemek yerine daha akıllıca davranarak sizin zamanla otomatikman bu kanıya varmanızı isteyecektir. Yani narsist kişi sizin ilgilendiğiniz birçok şeyle ilgilenmeye başlar. Bunun sebebi de çok basittir. Hepimiz biliriz zaten. Kendimize benzeyen biriyle bağ kurmamız ve güçlendirmemiz daha olasıdır. Kısacası bu kişi size ruh eşiniz gibi davranmaya çalışır. Bir narsistin size söyleyeceği en tehlikeli yalanlardan bir tanesi de bunu asla yapmam yalanıdır. Bunu asla yapmam, sana asla oyun oynamayacağım anlamına gelir. Sana asla saygısızlık etmem, sana asla ihanet etmem, seni asla yalnız bırakmayacağım, sana asla yalan söylemem. Bir narsist size bunları söylerse eğer, yapmam dediği her şeyi size yaşatacaktır. Özellikle insanların sözlerine itibar eden biriyseniz ve narsist bunu fark ettiyse size karşı böyle sözlerle bolca gelecektir. Bunun mantığını şöyle düşünün. Sizi satın almak isteyen bir firma var ve özellikle size reklam yapmaya çalışıyor. Narsistin yapmam dediği her şey size yönelik kendisine güvenmeniz için birer reklamdır. Gelelim en güzel ve güzelliği kadar en tehlikeli yalana. Benim için bir tek sen varsın, hiç kimseyi bu kadar çok sevmedim. Başkalarını seni sevdiğim gibi asla sevemem. Kısa sürede hızlı bir şekilde bir insan sizi kendi hayatının merkezine koyuyorsa bunun amacı sadece sizin gözünüzü boyamak içindir. Narsist insan da aynen bunu yapar. Siz daha ne olup bittiğini anlamadan kendinizi bu insanın hayatının içinde bulursunuz. Ya da başka bir ifadeyle özellikle bizde bilinen bir cümleyle ben senin için bütün kadınların cenaze namazını kıldım ifadesi. Buna benzer cümleler sağlıklı bir zihniyeti temsil etmediğini bilin. Bütün bunlar yine sağlıklı olmayan idealist gösterişli aşktır, olgun değildir. Sağlıklı bir zihne sahip insanların kullanmayı tercih edecekleri kalıplar değildir.
Bir narsistin size söyleyebileceği en tehlikeli yalan, özür dilerim ve bir daha asla yapmayacağım sözüdür. Bu yalanın tehlikeli olmasının sebebi ise size dayanır. Zira sizi üzen narsist, sizin hayatınızdaki devamlılığını sağlamak için ve sizi sömürmeye devam etmek için bunu söyler. Şöyle açıklayayım. Baktınız ki karşınızdaki insanın davranışlarından bir umut bulamadığınız vakit, sadece bu insanın sözlerine inanmak mecburiyeti hissederek kanıksamaya başlıyorsunuz. Yani demek istediğim, ama o bana söz verdi diye kendinizi veya size yardımcı olmak isteyen insanları kandırmaya başlıyorsunuz. Elinizde sadece gerçek umutlar yerine narsistin yalan sözleri kalıyor. Yalandan kimse ölmüyor sözü bizim için çok önemli. Yani yalan söylemek bedava. Yalan söylemenin herhangi bir bedeli veya zahmeti yok. Herkes istediğini söyleyebilir ve narsist kesinlikle istediğini almak için size her şeyi söyleyecektir. İnsanların sizin yüzünüze söylediği sözlerin hiçbir önemi yok. Sadece insanların davranışlarını birer cümle olarak algılamayı öğrenin. Önemli olan kişinin sözleri değil eylemleridir ve bir narsistin özür dileyip size teminat vermesinin hiçbir önemi yoktur. Burada madde madde verdiklerim bazı bilindik kalıp cümlelerdir ve tehlikeli olmalarının nedeni arkasında yatan sinsiliği fark edememekten kaynaklanır. Çünkü bu cümleler masumdur. Size değer verdiğiniz insanlardan duymak isteyeceğiniz cümlelerdir. Cümlelerin kendileri masumiyet ve saflık barındırır. Ve şayet biri kendi terbiyesinin reklamını yapıyorsa çok şüpheci olun. İyi insanlar bunun reklamını yapmazlar. Davranışlarında süreklilikle belli ederler. Kendinize yalan söylemeyi bırakmalısınız. Gerçek hayatta hiçbir etkisi ve özü olmayan kelimelere inanmayı bırakmalısınız. Kelimelerin hiçbir anlamı yok. Bir kişinin varlığının tanımını eylemleri belirler. Bu yüzden cümlelere itibar etmeyi bırakın. O kişinin ağzından çıkan eylemleriyle örtüşüyor mu ona bakın. Birinin bize yalan söyleyip söylemediğini anlamanın bana göre tek bir yolu var. Belki görmüşsünüzdür. Orada burada yalan söyleyenleri fark etmenizi sağlayacak çeşitli ipuçlarını paylaşanlar var. Bunların hepsi de zırvalık. Birinin size yalan söylediğini anlamanın tek yolu o kişiyle zaman geçirmekten geçer. İlerleyen süreçte bu kişinin davranışlarını ve sözlerini tarttığınızda aradaki fark çok fazlaysa demek ki yanlış insanla birliktesiniz. İnanın siz uğraşmasanız bile zamanla yalanlar kendiliğinden ortaya çıkıyor.
İnsanları tanımak ve gerçekten sağlıklı sınırlara sahip olmak için zaman ayırın. Biriyle bir ilişkiye başladığınızda hayatınızı, sınırlarınızı gerçekten koruyun. Muayene olmamış ve kontrolleri yapılmamış bir arabayı satın almak istemezsiniz. Ama maalesef karşımızdaki insanı tanımadan kendimizi ona teslim edebiliyoruz. Hem de basit birkaç sözcükle bunu yapabiliyoruz. İnsanlarla ilişkinizde acele etmeyin, sınırlarınız olsun. İnsanları doğrudan hayatınıza tamamen almayın. Böyle yapmanız sizin için gerçekten çok tehlikeli olabilir ve içgüdülerinize güvenmek çok önemlidir. Bir şey doğru gelmiyorsa araştırın, sorular sorun, sınırlar koyun. İçgüdüleriniz tehlike sinyali verdiğinde şayet yine devam ederseniz ve buna saygı göstermezseniz korkunç bir bedel ödersiniz. Özellikle narsist kişinin yalanları aşırıya kaçar. Daha önce bu insanın sadece yapabilmek amacıyla yalan söylediğini söylemiştim. Bu kişi size yalan söylediyse ve onun size yalan söylediğini anladıysan bil ki bu korkunç bir karakter eksikliğidir. Burada narsist için ara sıra söylenen ve basit yalanlardan bahsetmiyorum. Patolojik yalan kavramı çok farklıdır. Normal insanların yanından geçeceği türden bir şey bile değildir. Çünkü narsist olmayan sağlıklı insanlar evet arada sırada beyaz yalan söyleyebilirler ama patolojik yalancılar değillerdir. Umarım bu anlattıklarım size yardımcı olmuştur. Tecrübelerinizi de yorum olarak bekliyorum ve son olarak kendinize de iyi bakın.